Organik ürünlere dayalı bir yaşama inanan ve gelişmesine katkıda bulunmak isteyen bir grup arkadaşın dayanışması, Taşköy Foça Ilıpınar Köyü'nde Foça'yı tanıtan bir markaya dönüştü. Üç arkadaşın üniversite yıllarında kurdukları hayaller gerçeğe dönüştü. Hakan Barçın, Halil Yalta ve Bilgi Aydın Belge isimli üç arkadaş, tamamı organik ürünlerin sunumundan oluşan bir marka oluşturmuşlar. Foça'da organik üretime gönül vermiş bu üç arkadaş, konvansiyonel tarıma alternatif, insana ve çevreye dost organik üretim sistemleri planladılar. Foça bölgesinin unutulmaya yüz tutmuş ürünleri olan zeytin ve üzüm konusunda girişim başlatan ve buna göre 2001 yılında organik şaraplık üzüm yetiştiriciliğiyle işe koyulup, 2003 yılında zeytinyağı ve 2006 yılından itibaren de şarap olmak üzere kendi markalarıyla üretime başladılar ve Taşköy, Fokaya zeytinyağı ve Foça şarabı artık raflardaki yerini aldı. Taşköy'de üretimi yapılacak Foça zeytinyağı ve şarabı tüm Türkiye'ye dağıtılıyor ve başta Çin ve Rusya olmak üzere tüm dünyaya ihraç edilme çalışmaları sürüyor. Girişimci Hakan Barçın bu macera 1999 yılında başladı. Bu arkadaşların okul yıllarında geliştirdikleri fikirler bu ortak girişimde hayat buldu. Foça bu amaç için idealdi. Tüm Batı Anadolu sahil şeridi üzerinde saklanmış ve kendini korumasını bilmiş Foça'ya demir atıldı. Geriye dönmemek için gemiler yakıldı ve bu yörenin unutulmaya yüz tutmuş iki değerini tekrar ayağa kaldırmak için işe girişildi. İşe girişince bu alanda bir eksiklik, hatta ihtiyaç var olduğunu gördük. Foça'nın adını kullanıp doğru düzgün ürünlerle bir oluşum olmadığını gördük. Markamız böyle doğdu diyor. Bu girişim aynı zamanda bir hasat döneminde yüzlerce geçici işçiye iş imkanı da sağlıyor. Ve haftanın bugününde de Ege'den aktarabileceğimiz